Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra. Evet. Bugün uzun bir aradan sonra Minecraft oynuyoruz ve dört yüz elli bir abone olduk arkadaşlar. Ve yanımda POGCAKADO var uzun süre sonra.
Uy. Selam.
Selam.
Bak bak bir daha yapacağım.
Bunu, bunu videoda senin videonun var ya oğlum, demir golem korkar kaçar senden.
Uy. Dört.
Demirlerini bize verir. Bu elimdeki toprak ne derseniz. Şimdi bakın. Çok iyi bir şey yapacağım. Mükemmel. Anam beni, beni bıraktı gidiyor. Neyse ki isim etiketini görüyorum. Anam. Anam nereye gittin? Ha tamam görüyorum. Ölüyorsun ölüyorsun. Yüzde...
Ölüyorum ölüyorum. Gel gidelim.
Açıyor da. Düttürüdüt.
Agam ben şimdi ben ben demircinin yerini biliyorum. Sen de bulmaya çalış. Bana iki tane demirci var sonuçta. Ben bir taneyi yağmalıyorum. Bak beni takip ediyor.
Demircinin yerine. Demirci, demirci. Demirci. Selam demir golem abi. Oh, oh. Dıttırı dıttın, dıttırı dıttın, dıttırı dıttın, dıttırı dıttın.
Sen tabii bilmediğin için direkt gittin ilk madenciye girdin.
Onu biliyorum oğlum.
Ve ikinciden daha güzel şeyler çıkıyor.
Biliyorum onu da.
İkinciden daha güzel şeyler çıkıyor.
Bana en yakın olan şeydi. Birinciydi bana en yakın olan.
Ben açım.
Bak bana kılıç çıktı.
Gör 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 gör. Bak bak bak. Bak.
Bana beş tane demir çıktı. Bana bir tane demir kazma çıktı.
Tört tört tört. Tört tört tört. Hayır hayır oğlum, envanter korudu açık değil. Hileler açık değil.
Envant, envanter koru ben. Ha doğru.
Dur şuradan tarladan şunu.
Sen burada video çekiyordun kendi kanalında, hatırladın mı?
Yok hatırlamadım. Aa zehirli patates al sen ye. Bakalım ne olacak.
Zehirli patates mi yiyeyim?
Evet.
Sen ye bakayım.
Yesem mi ki ya? Yesem mi bilemedim.
Ye ye ölmezsin senin canın.
Dur şu arkada yiyeceğim. Bana şans dile.
Tabi. Tabi arkada yiyeceksindir.
Ee, yedim ben zehirlenmedim.
Tabi. Nereye gittin lan?
Ben... Buradayım, arkandayım.
Hayır, nereye attım o patatesi?
Bir yere atmadım, yedim.
Benim arkadan gelen sesler geliyor mu videoya acaba?
Bilmem. Gelmiyor ben. Gelmiyor.
Sana geliyor mu?
Bana gelmiyor. Ee, sana bir şey gösteri sana bir şey gösterebilir miyim? Bak, aa, patates buradaymış.
Oğlum ben çok aç. Aa, tekrar mı doğdu?
Ben ekmek yedim patates yerine ekmek.
Tekrar yetişti mi? Yemek nimettir.
Domuz avlıyorum. Ben yiyecek topluyorum. Öyle mi inek? Şöyle bir gidelim. Nereye gittin? Heh. Ben demirci abiden şu demirleri alalım. Şu demir golemden.
Tamam sen onu öldür.
Demir, demir, dem... Ee, abi bir baksana. Anam nereye gidiyorsun? Demirci abi.
Lan benimki gene takılı kaldı.
Golem abi. Orası yok, bak dur bir, dur bir. Golem abi dur. Ha tamam dur. Dur de- Demir abi sana bir, sü- bir sürprizim var.
Lan oğlum.
Gitme lan.
Benim tuş gene takılı kaldı.
<laughs> Demirlerimi çaldı.
Yo.
Tabii efendim.
Gel gel çaldım. Dört tane şey çıktı zaten. Ay.
İki tanesini bana atsana.
Üç tane. Üç tanesini de bak attım sana.
Tamam teşekkürler.
Çünkü beş tane oldu.
Tamam.
Gel iki odun kıralım. Bende bir sürü saman var. Ekmek yapalım.
Tamam dur. Bir dakika.
Ekmek nedir?
Merhaba, beni görüyor musun? Yalnız benim baltam yok.
Çatıya mı? Elimle kırıyorum. Elimle, elimle.
Elimle kırmak benim hiç hoşuma gitmiyor. Ben elimle taş kırıyorum onun.
Neredesin lan?
Ben onun yerine elimle taş kırıyorum. Bir şey olur mu?
Elimle, elimle.
Elimle taş kırdım.
Aga inşallah geliyordur bu arada benim sesim oraya.
Geliyor geliyor.
Hayır sana geliyor da belki videoya gelmiyor.
Geliyordur canım. Niye misin?
Lan iki stek şeyim var ha. elli bir tane ekmek yapacağım. Yaptım.
Ben şimdi benim canım full. Ben bu tepeden senin üstüne atlasam ölür müyüm?
Atla.
Ölür müyüm?
Bilmem. Ölmez.
Ölmez miyim? Emin misin?
Ben oradan kendi videomda kaç kere atladım. Ben oradan kendi videomda kaç kere atladım.
Atladım. Ölmedim.
Hatta zıplayarak atlıyorum ben.
Ölmedim.
Sen ciddi misin? La çık şuradan.
Tamam dur dur. Ya bunu çalacaktım ya.
Bak ben kalkarım.
Oo çok güzelmiş.
Tabii. Hadi gel uyuyalım.
Tamam. O, oğlum neyle uyuyacağız yatağımız yok bizim.
Bir tane köyden, bir tane köy evinde uyu. Sonra yarın kendi evimizi falan yaparız. Tamam. Ya git kendi köy, köy evine. Bağlı.
Şimdi ee, dur.
<laughs>
Belki şurada şurada yatak var. Anam. Köyümü bulamıyorum. Ha dur buldum. Mu?
Ya köy evi nasıl bulamıyorsun? Köydeyiz.
Yani yatak olan. Ha buldum. Uyuyorum.
Aferin benim paşam.
Uyandım.
Oğlum benim şarjım çok hızlı bitiyor lan. yetmişten altmış dörde düştü.
Ee, neredesindir?
Gel odun kıralım bir sürü. Gel.
Tamam.
Koşarak yürümüyorum ki, çok acık.
Dur bir dakika.
Sonra şey yapalım.
Ben şuradan iki meşale alacağım. Ne olur ne olmaz yanımda dursun.
Niye?
Madene falan inersek.
Tamam, tamam. Dur şimdi. Önce ağaç kıracağız. Tamam mı? Sonra onları oduna çevireceğiz. Sen de yün topla. Bak köyde şeyler var. Böyle dikilmiş havada yünleri olan şeyler var. Üç tane sarı, üç tane de beyaz topla. İki tane yatak yapalım.
Tamam. Üç tane sarı, üç tane beyaz.
Evet.
Tamam.
Var zaten orada havada.
Tamam.
Biliyorsun da onları.
Biliyorum biliyorum. Bir tane beyaz, bir tane sarı topladım şu an. Şimdi sarı iki. Sarı. Anam ikinci sarıyı. Ha, tamam.
Bende iki tane beyaz, iki tane sarı.
Tamam. Ver bana hepsini. Hepsini bana ver.
Bir de şunlar var.
Tamam.
Tamam, hepsi bunlar. İçimize de yatak. Bedava.
Yapıyorum.
Arkadaşlar Potato da yapıyor bakın.
Bir saniye. Bir saniye.
Merhaba. Oğlum bir yatak yapamadın.
Ha dur geldim. İşim vardı da.
Ya oğlum.
Yapıyorum bekle. Sarı mı istersin beyaz mı?
Ya. Lan ben de iki saat iki saattir seninle konuşuyorum. A F K'ymış bu.
Dur. <laughs> Yatak mı? Sarı mı? Beyaz mı?
Sarı.
Peki. Ha.
Tamam, teşekkürler.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız? Bak burada çiftlik var ya.
Odun. Ne? Ee, şey. Hmm, dur bekle. Ne yapacağımı biliyorum. Dur.
Ben şuradan M R Yusuf Ç kanalına abone oluyorum. Dur, ab-, olamadım.
Kimin kanalına?
M R Yusuf Ç kanalına abone oluyorum.
Kimden?
Oldum.
Ha. Ben de benim kanalıma abone olayım. Tamamdır. Gel neredesin?
Arkandayım.
Bak şimdi. Sen odun kır.
Balta kırılana kadar mı?
Tamam mı? Görev. Yani hızlı kırılıyor zaten. Kırılana kadar kırabilirsen iyi olur. Tamam mı? Ben de evimizi yapacağımız alanı yapayım. Burası güzel ev olur. Buradaki toprakları kırayım, tamam mı?
Tamam, ben odun toplamaya gittim bile.
Tamamdır.
Ay, arılara vurdum.
Yanımız.
Arılara vurdum, imdat. Ay zehirlendim. Üç buçuk kalbim kaldı.
Neredesin sen?
Ay! Ay, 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 zehirlendim. Ay, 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 oğlum arılar benim peşimi bırakmadı.
Tamam dur yardım ediyorum ben sana. Sen neredesin?
Ben kaçtım, kuleye kaçtım. Oğlum bir kalbim var. Bir kalbim. Fır
Bak iki kere niye söylüyorsun?
Fırının var mı fırının?
Niye?
Fırın yapalım. Bak fırın yapalım da ee, sonra şu benim domuz pirzolalarım var, onları pişirelim.
Oğlum sen niye bana diyorsun ya?
Aha. Teşekkür ederim. Adama bak ya. yirmi beş tane ekmeği var.
<laughs> kırk dokuz. Dur.
Oh. Canımın seni buradan atsam ölür müsün? Kendisi atladı.
Senin atmana gerek kalmadı ben atmam.
Tüh be, keşke ben atsaydım. Sonra sorumlusu... Sonra sorum...
Niye beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Lan?
Ne oldu? Dur lan. Bir dakika. Bir... Arkadaşlar bir saniye.
He oğlum dur.
Ne oldu?
Sa- senin mi alanın oldu benim mi? Benim yirmi üç tane şeyim var ya.
Benim seksen üç dünyam var.
Onları he he. Tamam işte o yüzden e, kaydedecek alanın kalmadı.
seksen mal.
Sil biraz.
Sen bazı...
Videoyu durdur.
Tamam. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra nihayet dünyaları silmeyi başardım.
Ben burada odun
Artık girdik. Ufak bir hata yaşandı sonuçta. Kado sen de gir.
geliyorum.
Ben de girme mesajını gözükmüyor.
Yer bakıyorum.
Hah tamam geldin. Arkadaşlar benim veri depolama alanım çok fazla olduğu için e, sunucu bizi attı da, beni attı da. Ha, sunucuyu ben oluşturduğum için Kadir'i de attı.
Dur. Bekle bir çanklar yüklensin.
Yüklendi bende.
Tamam bende de bayağı.
Şüphe etmek ister misin? Ha? Lan niye öldürdün?
<laughs> Tamam ben bu alanı şey yapıyorum. Sen odun kaz.
Tamam. İnşallah bir daha arılara vurmam.
Vurma. Bence de.
Aa, kahverengi koyun buldum. Me.
Şuradan bir kürek yapayım ben.
Balta kırılana kadar ben şu anda odun kırmaya let's go.
Oy oğlum yanlışlıkla şeyden demirden kürek yapıyordum.
<laughs> Demirden kürek yapsaydın harcamaların boş, e, yani şeyin çaban boşa giderdi.
Hı? Evet.
Kahverengi koyun benim yanımda dolaşıp duruyor.
Ana balta kırılmak üzere. Kırıldı. Baltam kırıldı benim.
<laughs>
otuz tane odun topladım. otuz. Neredesin? Neredesin?
Oğlum altın ne kadar çabuk kırılıyormuş.
Ya altın.
E direkt yanındayım ben.
Oğlum altın dayanıklı, e, altın şey, altın çabuk kırıyor ama yani çok dayanıksız.
Hiç dayanıklı değil.
Harbi dayanıklı sıfır. Sıfır. Domuz, seni öldürmek zorundayım, kusura bakma.
Sen demir golemden üç tane almıştın değil mi?
Evet, üç tane demir atmıştın bana. sekiz tane demirim var.
Tamam, o üç taneyi balta yapmak için kullanalım.
Tamam olur. Bende sekiz tane var.
Senin kazman da var.
Bende kazmam da var. Senin kazman var mı? Allah. O ne lan? Zombi sesi duydum ben.
Yok ben çıkarttım.
Ha. Oğlum korkuttun beni bir an. Etrafta zombi var zannettim ben de.
Dur. Gel e, şey koyuyorum sana. Crafting.
Sen Car Parking videosu çekiyor.
Dur ben sana çubuk yapayım. Sen bana atsana üç tane.
E, dur. Ee, şöyle. Dört tane attım.
Niye?
Bilmem. Öyle attım.
Gel. Vereyim sana baltanı.
Sen Car Parking çekiyordun. Niye artık çekmiyorsun?
Oğlum benim tablet kırıldı, sen bilmiyor musun?
Ha, evet evet. Tabletin kırıldı.
Kardeşim.
Sen de e, sen tabletin ve ben ve benim tabletimle çok güzel anılarımız geçti.
O yüzden fazla uzun video atamıyorum. Evet.
E, bir kere bir keresinde e, canavarlarla dövüş, dövüşmüştük. Bir, bir kere bir keresin bir keresinde e, şey olmuştum.
Evet.
E, şimdi ve neyse söylemeyeyim. O bizim aramızda olan bir şey.
Ne olmuştu?
Videodan sonra açıklarım.
Tamam. Ben niye hatırlamıyorum lan?
Şimdi videoda açıkla videoda açıklayamam o anıyı.
Tamam sen git odun kır.
<laughs> Tamam kırıyorum.
İki tane kürek harcadım.
Tövbe, ben hala zombi sesi duyuyorum. Örümcek sesi de duydum.
E vardır o zaman. O zaman örümcek de var.
Var ya tam sen videonda e, benden bahsederken kırdığın ağaçı, ağacı kırıyorum.
Tövbe. Zombi oğlum neredesin lan?
Onu nereden hatırladın?
Ben senin videolarını izliyorum oğlum.
İzliyorsun da nereden hatırladın o kadarını?
Bilmiyorum, hatırlarım ben. Hiç unutmamıştım ki.
Abi tüccar da hiçbir şey.
Ya, birazcık unutmuş olabilirim onu.
Oğlum akşam oluyor, yatağını koy da yatalım.
Örümcek sesleri hala. Anam gece oluyor.
Oğlum yatağını koy da yatalım yatalım.
Gece oluyor.
İşte yatağını koy yatalım diyorum sana.
Ha tamam, du- anlamadım. Ko- Yatağımı koydum, yattım. Sabah olsun. Tamam. Sen kaç F P S?
Oğlum ben sana YouTube'dan mesaj yazamıyorum ya.
Hmm. Sen kaç F P S?
Neredeyse tüm videolarını görüyorum da. Şu an mı?
Sen kaç F P S alıyorsun?
on altı, yirmi. Şu an yirmilerde falan geziniyorum.
Ben elli beş F P S yirmi, ben elli beş ile yirmi arası F P S.
Oğlum niye o kadar çok çıkıyor lan? Şimdi seninkiler çok çıkıyor.
Evet.
Şu an ben otuzlarda geziniyorum. Çünkü bir şey yapmıyorum.
Bir anım bir anı daha geldi aklıma. Hani böyle şey yapar ve
Bak sen, sen geldin yanıma öyle uçtum.
V S atardık da hani V S atardık da senin tabletin kasıyor, senin tabletin kasıyor diye e, ben hep yenerdim seni.
Evet. Evet. Hala öyle çünkü. <laughs>
<laughs>
Aslında var ya, şu an küçük bir ev yapmalık alanımız var.
Harbi.
Sen topladığın odunları versene bana.
Bir tane ağaç daha kırayım da vereceğim şu an.
Geldim.
Bu arada yirmi dakika oldu. Ha tamam. Ee, üstüm, dur. Topladığım odunların hepsini şu an sana atacağım. Bir yerinde dur. Oğlum yerinde dur. Şimdi
Kafama.
tamam, hepsini attım.
Tamam. İstiyorsan videoyu durdur.
Videoyu, evet.
Tamam mı? Bayağı bir odun kır. Öyle tekrar başlatalım evi yapıyorken.
Tamam, bayağı bir balta, tamam. Videoyu durdur. Arkadaşlar vallahi biz evi yapmaya başladık bakın. Böyle güzel şirin bir ev oldu. Küçük ama şirin bir ev. İşimizi de yetecek kadar. Şöyle araziyi ben yaptım. E, camları ben alıyorum böyle. Şimdi şu benim sandığım, öndeki benim sandığım, arkadaki kadının sandığı. Yalnız yat-, yakıtlar bitti.
Ve camlar yok. Yakıtlar bitti.
Kaç tane cam pişti?
Şu anda e, biz bak e, on üç tane kum kaldı ama yakıtımız yok.
Evet dur o zaman ben koyuyorum.
Odun toplayayım mı?
Aa koydum ben koydum.
Ha tamam.
Bak şu merdiveni kırıyorum. Şuraya yanlışlıkla koydum.
Bana geldi o.
Tamamdır. Devam.
Aa koyun. Koyunu öldüreceğim. Koyun. Nereye gitti lan? Seyyar tüccar bak bir gel. Sen Ka- Kadir'den duyduğuma göre hiç şey vermiyormuşsun. Ulan. Ee, dur. Kado sen buraya bakma. Bizim bir işimiz var. Bak. Gel lan şuraya. Gel lan şuraya. Hallettim.
<laughs> Ne oldu lan az önce orada?
Ee, Seyyar abiye zümrüt verdim de.
Ha gitti mi buradan? Zümrüt parçalarından.
Ee, git, gitti, am gitti ama tahtalı köye gitti.
He o türden diyorsun. <laughs> Seni arıyordum tam. Var ya dedin ya işimiz var diye. Sana bakayım dedim. Baktım. Seyyar tüccar diyor. Allah Allah.
<laughs> Camı yanlış yere koydum.
Ya
Bir tane cam daha bu.
ikidir yanlış yere koydum.
Bilerek yapmıyorum ama.
Eminim. Ah.
<laughs> Aşağı düştü.
Selam.
O zaman ben de şöyle.
Sen buraya niye taş koydun?
Ben nasıl ya? Dur bir kırma geliyorum.
Ya ben buraya ne güzel topraktan yer yapmıştım. Çıkmaz.
Ha, ben orayı kırdım. <laughs> Su.
Kırdın mı kum?
Kırdım.
Ha?
Yok. Yok.
Niye?
Kum kırmadım.
E, iki tane borcun var kum.
Yo, camlar yeter.
Yetmez. Tam hesapladım. kırk tane oluyor. Aa dur yetecek lan. Ama bir tane. Çünkü şimdi şey yaptık ya, kapı koyduk ya. Ben kapı yokken hesapladım onu.
Anam.
Bir tane.
Gökten gökten odun yağıyor.
<laughs> Ya yanlış koydum. Kaçtır yanlış koydum.
Ana camlar yetmedi. Neyse ben gidip kum kırayım o zaman.
Değil mi?
Bir tane cam eksik kaldı. Bir tane cam eksik kaldı.
Bir tane kum kırsam yeter. İki ve iki buçuk kat canım var.
Oğlum senin,
İki buçuk kat canım.
senin sesin yankı mı yapıyor yoksa dur lan. Senin sesin yankı mı yapıyor yoksa sen dediğin şeyi iki kez tekrarlıyor musun?
Yo.
Bana öyle dedin sonra tekrardan fısıldadın tekrar gibi.
Bazen içimden, bazen ağzımı oynatarak sessiz konuşuyorum da ben.
Yok dediğin şeyden sonra tekrar aynısını diyorsun.
Ha, o yan, o sende yankı yapıyor oğlum. Lan.
Şu evin üstünü kapatıyorum.
Dur. Ee, bir şey yapacağım ben. Şuraya.
Dur önümden çıksana.
Şuraya.
Burayı depo olarak kullanırız yakında.
Tam fırın, fırında bir tane cam daha pişiyor. Sonra alacağım.
Kalksak. Böyle görüntü kirliliği yap.
Şöyle.
Akşam oluyor ha.
Son camı da koyuyorum ve koydum. Şimdi tek atacağım. Tek atacağım. At.
<laughs>
Arkadaşlar hiçbir şey görmediniz.
Yok göremem. Ben sandığın içinde uyandım.
<laughs>
Ben şu önemli ve boş eşyalarımı koyayım şuraya da. Şunları koyayım. Bunu koyayım. Bunu koyayım. Bunu koyayım. Bunu. Bunu koyayım. Sonra ne koyayım? Şunu koyayım. Şunu koyayım. Şunu koyayım. Şunu. Şunu. Lan! Ya Yusuf bırak şunları.
Oha, dur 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 dur.
Ver.
Dur dur öleceğim, tamam bırakıyorum bırakıyorum.
Ver ver.
<laughs>
Kaç tane eşya aldın?
Şimdi bir tane çiçek, bir tane daha çiçek, bir tane elma, bir tane patates, bir tane odun. Ee, ve üç tane de obsidyen. Hepsini koydum.
Ya oh. Almadığın şey kalmamış zaten ya. Ben boş eşyaları çöp atacağım.
Ben eşyalarımı sandığın içinde şöyle güvence altına. Neredesin? Tamam. Gördüm seni. Ya oğlum senin bu skin, skinini diğer videoda <laughs> değiştir.
Atlarım geriye.
Çok ürkütücü, ürkütücü duruyorsun. Oğlum Herobrine seni görse... Aa. Ne yapıyorsun? Zombi sesini...
Tamamdır, oldu hepimiz.
Oğlum zombi sesi geliyor.
Oldu.
İçine girdim. Arkadaşlar Poçekado'nun karakterin kafasına bakın, bomboş.
Dur bir. Dur. Bekle.
Sesim geliyor mu?
Dur.
Ne yapıyorsun? Bu kaç? Bak bu kaç?
Dur bir.
Ya. İki saattir oraya bakıyorsun. Bakayım. Şöyle. Şurada bir şey var galiba. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer ki videoyu beğendiyseniz arkadaşlar abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Poçekado'yla Poçekado'yla
Lan vurma. Vurma vurma, ölüyorum.
Evet, Poçekado'yla başka bir bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.